Ulan deli gönlüm, ulan deli gönlüm ne diyeyim sana? Türlü belaları başa getirdin. Bilmem ki garezin neydi bana. Nice emeğimi boşa getirdin. Ne zaman ki kalkıp sana uyduysam, gitmedi başımdan telaşım, tasam. Toprak diye nere kazma vurduysam, tutup inadına taşa getirdin. Ben seni dağlara salmak istedim. Sıyrılıp da ayrı kalmak istedim. Kaç kere yerlere çalmak istedim. Her seferde beni tuşa getirdin. Ben senle şaşırdım yolum yönümü. Ayaklar altına koydun önümü. Her bir mevsimiyle bütün ömrümü kıştan daha beter kışa getirdin. Elden önce kırdın tuttuğum dalı. Zehir ettin, zehir ettin gitti yuttuğum balı. Daha, daha kırk altıda olan efdalı seksenlik, doksanlık yaşa getirdin. Daha, daha kırk altıda olan efdalı seksenlik, doksanlık yaşa getirdin.